Şimdi soruyorum. Bu yeni Türkiye, yeni Türkiye diyorlar. Kim kuracak bu yeni Türkiye'yi? Yeni Türkiye'yi kim kuracak? İstanbul'un Beyazıt'ında nargile kafelerde nargile çeken keşler mi kuracak? Ankara'nın göbeğinde duman altı olmuş kafelerde oturan, kravatıyla yatıp takım elbisesiyle kalkan bürokratik nesil mi kuracak? Yoksa Bebek'te, Etiler'de, lüks jiplerde gezen, geceleri bile dünyaya kara gözlüklerinin ardından bakan makyajlı mesture hanımefendiler mi kuracak? Bu yeni Türkiye'yi kim kuracak? TOKİ'lerin stüdyo dairelerinde üçüncü evliliğini imam getirip nikah kıydırarak yapanlar mı kuracak? Vallahi kuramazlar. Allah'ın izniyle yeni Türkiye'yi de, yeni bir dünyayı da davasını ayakta tutabilmek için cep telefonundan beş lira mesaj gönderenler kuracaklar. Allah'ın izniyle yeni Türkiye'yi de, yeni dünyayı da otuz bir Aralık gecesi Türkiye'nin en büyük salonlarını doldurarak otuz bir Aralık'ta Mekke'nin fethini yapanlar kuracaklar. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Namazlarında huşu içerisinde olanlar kuracaklar. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Boş sözlerden yüz çevirenler kuracaklar. Zekatlarını verenler kuracaklar. Sabah namazlarında camileri, mescitleri dolduranlar kuracaklar. Paraları olmasa da, malları olmasa da, makamları olmasa da işte hiçbir menfaat olmadığı halde her hafta şu salonu tıka basa dolduranlar kuracaklardır Allah'ın izniyle muhterem kardeşlerim. Biz buna iman etmişiz. Nereden iman etmişiz? İşte Asr-ı Saadet medeniyetini kuranlar belli. Kim kurdu Asr-ı Saadet'i? Ulbe bin Zeyd kurmadı mı? Tebük seferi sırasında Efendimiz emretti, herkes getirsin. Neyi varsa getirsin. Ulbe bin Zeyd en garibanlarından. Götürüp verecek hiçbir şeysi yok. Ortaya koyacak hiçbir şeysi yok. Ya Resulallah, müsaade et ben de canımı ortaya koyayım, savaşayım. Ey Ulbe, senin boyun kısadır, vücudun zayıftır. At yok, silah yok. Müsaade et, bunu daha yiğit bir Müslümana verelim. Çok üzüldü. Evine gitti. Ya nasıl olur da Allah yolunda bir şey infak edemem. Bir sağa döndü, bir sola döndü, gece uyuyamadı. Kalktı iki rekat namaz kıldı. Ellerini açtı, ya Rabbi sen bana mal vermedin ki senin rızan uğrunda harcayayım. Sen bana makam vermedin ki senin rızan uğrunda kullanayım. Sen bana güçlü bir beden bile vermedin ki senin rızan uğrunda savaşayım. Ama ya Rabbi ben de senin rızan için bir şey yapmak istiyorum. Ben de bir şey vereceğim. Kim kalbimi kırmışsa, kim gönlümü kırmışsa, kim hakkımı gasp etmişse ben de o haklarımı helal ediyorum ve senin yolunda infak ediyorum ya Rabbi.
Verecek bir şeysi yok. Malı yok infak etsin. Haklarımı infak ediyor. Sabah namazında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında durdu. Resulullah döndü. Gece sadaka veren kimdi dedi. Kim gece sadaka verecek ya? Bir daha sordu. Gece sadaka veren kimdi? Kimseden ses yok. Ulbe bin Zeyd diyor ki ya bizim verdiğimiz sadaka değildir herhalde. Bir daha sordu, gece sadaka veren kimdi? Ben ya Resulallah şöyle şöyle bir dua etmiştim. Vallahi ey Ulbe, senin sadakan kabul olunan sadakalardan oldu. Ya Cebrail gökten inecek, Resulullah'a haber verecek. Ne ile? on bin dolarla mı? Yok. yüz bin dolarla mı? Hayır. Ne ile? Samimiyet ve ihlasıyla ya. Samimiyet ve ihlas medeniyet kurar arkadaş. Para kurmaz. Para nesil yetiştirmez. Makam nesil yetiştirmez. Nerede nesil? İşte Gezi nesli. İşte Bonzai nesli. İhlas ve samimiyetle başlayan her dava muhakkak hedefine ulaşacaktır Allah'ın izniyle.